Çınar.
Önden diyor.
Bunlar ne boyasıymış böyle ya? Anne ne almış sana?
O ya.
Evet.
O yenge.
Yeşil, evet.
Nene.
Evet, kırmızı.
Dede.
Sarı.
Diyor.
Evet. Bu kal.
Kita da da diyor.
Bir tane daha siyah. Bu neydi?
Ne?
Mavi. Mavi o. Aferin sana Çınar.
Bugün hangilerini boyayacağız anneciğim şimdi?
Diyor.
Hangi şekilleri boyamak istiyorsun bugün?
Önce resimlere karar verelim, sonra boyaları açalım mı Çınar?
Yana bir.
Siyah mı açayım? Tamam, peki hangisini boyamak istiyorsun?
No no.
Kamyon, tamam. Bu nasıl açılıyor? Böyle.
Yana bir.
Efendim?
Bir donum.
Büyük kamyon boyayacak Çınar.
Siyahla nerelerini boyayacaksın Çınar?
Aa, Çınar bu çok değişik bir şeymiş ya.
Cıvık bir boya.
Aa.
Direkt parmaklarınla boyayabilirsin anneciğim.
Gösterelim mi biz yoksa?
Göster Cihan abisi bir tane.
Bak, sanırım böyle yapıyoruz Çınar. Hayır hayır öyle değil bak.
Hayır hayır öyle değil.
Bak nasıl dökerek değil. Önce parmağımızı boyaya sokup biraz alıyoruz.
Evet.
Sonra tekerleği siyah boyuyoruz.
Tekerlekleri boyuyoruz.
Yana bir.
Aa, çok güzel.
Çınar çok güzelmiş bu.
Yana bir.
Sen de yapmak ister misin? Evet. Evet.
Aferin anneciğim. Çok güzel boyadın.
Cana.
Şimdi orayı
Camları da mı boyuyorsun?
film cam yapacakmış işte.
<laughs>
Di da
Ay kasayı sarı yapsaydık anneciğim. Hani senin kamyonun sarı ya.
Bak başka boyalar da var.
Çınar tamponunu da siyah yap. Tampon. Kamyonun tamponu nerede?
Ön tamponu boya.
Anneciğim kirlensin ellerin, önemli değil.
Bak benim de oldu. Bak benim de oldu. Çıkacak bunlar, sorun değil. Tamponu boyasana siyah. Kamyonun ön tamponu neredeydi Çınar?
Cihan abisi sarıyı açalım mı? Kamyonun kasasını sarıya boyasın Çınar.
Açayım mı sarıyı? Hangi rengi açayım?
Dede.
Sarıyı, tamam. Bakalım. Oho Çınar.
Kapaktaki boyadan alabilir. Şu kapakta boya var ya.
Ha evet.
Eli siyah, şimdi rengi karıştırır.
Al bakalım. Oraya batırmak mı istiyorsun? Al.
Hmm. Kasayı boya bakalım anneciğim. Ay harika oldu senin kamyonun kasası da.
Biraz daha mı istiyorsun?
Bolca al, bolca Çınar. Bolca al. Sür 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 sür.
Dim di di da.
Şimdi bir daha. Sür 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 sür.
Çınar, sen bu boyama işini beğendin mi? Anneciğim.
Di da da.
Bu boyayı sevdin mi?
Dim di di da.
Şimdi bir daha.
Kuru boya ve pastel boyayla çok barışamadık ama bunu sevdi galiba.
Biraz da buraları boya. Evet. Al. Bak burada varmış biraz.
Ay resmin harika oldu anneciğim.
Di da da.
Şimdi buradan mı alacaksın?
Tamam al.
Karışsa bir şey olmuyor herhalde değil mi renkler?
Yani belki biraz rengi değişir.
Hmm.
Oo, bir daha.
Da da.
Parmağımda var.
<laughs> Parmağının üstünde var anneciğim.
Oo.
Sür sür. Kasayı boya güzelce.
Bolca sür, bolca bolca.
Sonra kamyonun şoförün oturduğu tarafı da boyayalım. Boya bakalım, boya.
Aa bak Çınar değişik bir renk oldu. Siyahla sarıyı birleştirince sanki yeşil oldu değil mi?
Evet.
Dim dim.
Bununla deney de yapabiliriz Çınar.
Evet.
Dim di.
Şu, şunu al anneciğim. Bak burayı al. Boya böyle. Ay çok güzel.
Yana benim dim di di ya.
Şimdi siyah. Buradan da alabilirsin. Bak bunun da kapağında var. Oradan da alabilirsin. <laughs> Nereye boyayacaksın siyah?
Tamponu boya bakalım. Tampon. Tampon nerede? Bur.
Çınar bence biraz masayı da boyadın sanki.
Bak burası. Burası tampon. Hmm. Anneciğim kağıdı boyamayalım mı? Masayı mı boyamak istiyorsun?
Hadi hadi.
Evet. Heh, biraz kağıdı boya. Sonra ellerimizi silip çileğe başlayalım.
Yana benim dim
Ne?
Biraz da kırmızı.
Efendim?
di di di.
Şimdi yeşil mi?
Tamam.
Di.
Önce yeşil mi? Hadi açayım, ver açayım. Hadi ver açayım.
Yana bir.
Efendim. Çınar bu nasıl bir yeşilmiş ya? İçinden başka bir şey çıktı sanki bunun.
Yana bir.
Petrol
Yana.
Petrol mavisi.
mavisi.
Al bakalım.
Hadi yapraklarını boyayalım anneciğim çileğin.
Buraya mı batıracaksın?
Dim dim.
Tamam.
Çileğin yaprakları ne renk oluyor anneciğim, söyler misin?
Ah, azıcık aldı Çınar. Biraz fazla al. Yaprakları boyayalım.
Ama orası meyve kısmı. Orası çilek, kırmızı.
Bu olmamış çilek. Bu daha olmamış çilek.
<laughs> Mavi çilek bu.
Değil mi Çınar?
Boya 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 boya. Boya boya boya. Her tarafını boya. Ha evet, oraları boya bak. Saplarını yeşile boyayalım.
Evet. Bak bu sapı, bu yaprakları.
Şimdi de
Şimdi oraları güzelce boyasın benim oğlum. Anneciğim oralara kırmızı sürelim.
Hadi.
Yeşil. Aa, senin çileğin yeşil.
Olmamış. Olmamış çilek bu.
Tamam.
Daha toplamayacağız bu çileği değil mi Çınar? Çınar biraz yanlışlıkla masayı da boyadın sanki.
Evet evet biraz daha al.
Çok güzel boyuyorsun Çınar. Buraları da. Bak buralar boş kaldı sanki. Boya boya boya. Aferin be. Küçük küçük mü boyayacaksın?
Çok güzel oldu anneciğim. Boş kalan şuraları da boyamak ister misin?
Hmm.
Bak buraları da boya birazcık. Şuraları da. Ay benim elime de bulaşmış.
Aferin Çınar.
Şimdi biraz da kırmızı.
Kırmızıyı açayım mı biraz daha? Kırmızıyı nereye boyayacaksın peki? Nereye süreceksin kırmızıyı?
Oha.
Kırmızı bayağı suluymuş be. Niye böyle?
Bilmem.
Aha. Şuradan al bakalım Çınar.
Belki parmağıyla karışır.
Keşke bu <laughs> parmağını alsaydın Çınar. <laughs>
<laughs> Boş ver, önemli değil.
Çınar'cığım.
Yana bir.
Kırmızı dur.
Eninde sonunda bütün renkler birbirine karışacak.
Bak ne yapalım biliyor musun Çınar?
<laughs>
Bir dakika. Şimdi kafamız çok karıştı. Önce bu yeşilleri alıp buraya sürüyoruz. Cihan abi de bütün parmaklarını batırıyor. Sonra bu parmağımızla kırmızıyı alıyoruz. İlla o parmağınla <laughs> bakacak Çınar.
Sağ eliyle boyamak istiyor çocuğum.
Al bakalım. Ben de bir karıştırayım bakayım. Belki kendine gelir Çınar bu.
Oo, harika.
Biraz karıştırayım.
Yana bir.
Kırmızı bozulmuş.
Çınar'cığım biraz bozuk boya vermişler bize sanki. <laughs>
Kırmızı sulu boya çıktı. Dur ya, ben de çok merak ettim. Bakabilir miyim?
Yok bayağı bir şey.
Aa, dibinde biraz şey var. Yani
Son kullanma tarihine baktım.
boyanın tarihini geçebilir.
<laughs> Parmaklarımız yanmasın Çınar. Parmaklarımız kızarmasın.
<laughs> Aa, bu nasıl bir boya anneciğim? Bozulmuş. Cıvık boya. Aa!
Çınar bu çilek bitlendi.
<laughs>
Bu çilekten bir hayır olmaz bize artık.
Anneciğim bu çileği ne zaman yiyeceğiz? Köye gidince mi? Ne zaman olgunlaşacak bu çilek?
Yanda.
Ne zaman?
Tatiya.
Daha değil, evet. Bekleyeceğiz birazcık. Ben oğluma başka şekiller vereyim mi? Boyayacak mısın?
Devam edelim mi boyamaya?
Yana bir.
Efendim.
Şimdi neye?
Tamam.
Mavi. O zaman
Maviyle neyi boyasak acaba Cihan abi?
şimdi mavi.
Neye?
Evet Çınar, mavi kırmızıdan daha iyi en azından. Çınar sanki mavinin içinden de mor çıktı be dostum. Şu parmağınla yapsana. <laughs>
Yana.
Oh, çok güzel oldu. Oo Çınar çok güzelmiş şu mavinin tonu.
Yana bir.
Efendim.
Yana
Biraz daha mı? Biraz daha. Yanlış yere gittin Çınar, arabayı boyayacaktık. Çileği boyadık ya.
Sanat eserlerin harika oldu anneciğim. Kurutalım onları. Saklayalım.
Çınar, camını renk boy- ne renk boyayacaksın? Şimşek McQueen arabanı.
Gülen bir Şimşek McQueen. Çok mutlu bu.
Şimdi ben de sana yardım edeyim mi biraz Çınar? Ben de farlarını...
Üstteki arabayı da yeşile mi boyasak? İki tane araba var ya. Farklı renklere boyayalım.
Orada mı? Onda mavi.
Orayı da mavi.
O zaman ben farlarını yeşil yapıyorum Çınar.
Şimdi şey yapalım mı Cihan abisi? Çınar'ın elini komple boyayalım. El baskısı şekli yapalım.
Olabilir. Boş kağıdımız var mı?
Hadi bakalım. Yo, arabaların üstüne yapabilirsin.
Hmm.
Yana bir.
Efendim?
Non diye du du du.
Evet. Çınar bak ne yapacağım ben şimdi. Sen de böyle yapmak ister misin? Bak. Bak. Şimdi. Bu parmağım mavi, bu parmağım yeşil, bu parmağım kırmızı, bu parmağım da siyah mıydı? Ama siyah kapalı. O zaman açık olan.
Açalım. Dur ben açayım.
Bak şimdi ne yapacağım Çınar ben.
Ay.
Evet, bugün açılacak Çınar.
<laughs> Açılmadı. Heh.
Bak Çınar. Bu parmağım da siyah oldu. Bak şimdi ne yapacağım Çınar ben.
Bak bak Cihan abiye bak.
Bak şimdi. Dört parmağımla.
Hop.
Hop. Oho.
Aa.
Sen de yapacak mısın? Hadi. Bu parmağım mavi. Bu parmağın yeşildi. Gel biraz daha yeşil al.
Şey yapalım şöyle. Çınar avucunun içini aç şöyle.
Hı.
Avucunun içini aç anneciğim. Şimdi bütün elini boyayalım senin. Şöyle.
Oo.
El, aç avucunu aç. Aç avucunu. Aç bir avucunu. Şuraya koy anneciğim. Elini bir boyayalım. Çınar'ın elinin şeklini çıkaralım. Hem de mavi renk. Biraz daha boyayalım. Tamam. Şimdi elini şuraya bas anneciğim bakalım. Nasıl bir şey olacak. Bas arabanın üstüne. Hop.
Çok kaydırdık mı?
Ay çok kaydı anneciğim, olmadı.
<laughs>
Bir bastır bakalım.
Biraz da buraya.
Hop.
Kaldır. Aa. Çınar'ın el izi çıktı.
Aa, bu oldu.
Çınar'ın burnunun da izini çıkaralım mı?
<laughs>
Çıkıyor değil mi abla bu parmaktan? Ona göre süreceğim yüzüme.
Umarım.
Her yerini boya anneciğim. Karıştır bütün renkleri. Kırmızımız biraz sulu boya gibi. Sulu bozuk çıktı ama olsun. Kağıtta hiç boş yer kalmasın. Her yeri boyayabilirsin.
Dedi da.
Aferin sana.
Ben de boyayacağım Çınar.
Çok eğlenceli.
Hadi bulamaç yapalım Çınar.
Evet hadi. Değişik şekiller yapalım. Ben de biraz siyah katmak istiyorum sanatınıza.
Oo, Çınar kocaman kırmızı.
Aa.
Çınar bence bunu Avrupa'da okutabiliriz.
<laughs>
Soyut bir resim diye.
Ay çok güzel oldu.
Çınar bu eserinde
<laughs>
evet.
Sanatçı ne anlatmak istiyorsun? Kırmızıyı çok sevdi bizim sanatçı.
Çınar yalnız güzel bir şeye benziyor.
Oo harika.
Şimdi sarı mı?
Sarı.
Evet, kuru yerimiz <laughs> kalmadı Çınar.
Yanabi oldu.
Efendim. Bu da aha yapıştı elime.
Aa, çok güzel.
Hı.
Ben de. Hop şöyle biraz alalım. Oo, şimdi sarı buraya çok güzel renk katacak. Şimdi biraz daha.
Bu Çınar'ın çıraklık eseri.
Evet. Çok güzel oldu.
Çınar renkler karışınca bak çok güzel bir şey çıktı ortaya sanki.
Evet, hiç olmayan bir renk. Ne bu böyle? Hayır, hayır, hayır.
Aa. <laughs> Masayı da boyadık.
<laughs> Anneciğim. Hayır, hayır. E, öyle elini sallama, sallama.
Hop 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 hop. <laughs>
Anneciğim sallama öyle elini. Ellerini yıkayacağız en son. Sen bitirdin mi?
Çınar bak benim ellerime. Çınar benim ellerime bak.
Sen bitirdin mi eserini? Tamam, tamam.
Dokunabilirsin ellerime bak. Buraya yap bakayım. A. <laughs> Buraya yap bakayım. A. <laughs> Biraz elin.
Çınar, şu temiz elini buraya bastır. Bu elini buraya bas. Bas. Bas böyle. Ha.
Oo.
Şimdi Cihan abinin eline bas bakalım. Çak yap.
Hadi bir de buramı yap bakalım.
Çak yap.
Yap bakalım.
Çak.
O. <laughs> Biraz da buraya.
Aa, çok güzel oldu.
O. Aa.
Öbür elinle de çak yap.
A.
Aa, anneye de bir tane çak yapmak ister misin? Aferin sana. Bir tane de öbür elinle çak yap. Oley! Çok güzel oldu ellerimin rengi.
Çınar bizim ellerimizi boyadın sen.
Hadi şimdi başka resim yapalım.
Baba.
Beton arabası.
Beton arabası.
Dün boyadığımız beton arabasını tekrar boyayalım.